Behlül Dana Hazretleri Halife Harun Reşit'in arkasında namaz kılmıyormuş. Bir gün yanındakiler bu durumu halifeye açmışlar. Efendim, Behlül sizin arkanızda namaz kılmıyor. Halk arasında dedikodular çoğalmaya başladı. Siz en iyisi Behlül'le bir durumu görüşün derler. Halife bunun üzerine Behlül'ü çağırır ve durumu anlatır. Hiç olmazsa cuma namazlarında arkamda namaz kıl der. Behlül kabul eder. Halife namazın ikinci rekatındayken Behlül namazı terk eder. Bu durum halifeyi iyice kızdırır ve Behlül'ü yanına çağırır, sebebini sorar. Behlül Dana Hazretleri anlatmaya başlar ve halifeye sorar. Efendim, siz tekbir alıp namaza başladığınızda vergileri artırdınız mı, artırmadınız mı? Halife, evet artırdım der. Behlül Dana, peki Fatiha'yı okurken orduyu topladın mı, toplamadın mı? Halife yine, evet topladım der. Behlül Dana, peki rüküye gittiğinde komşu ülkeye savaş açtın mı, açmadın mı? Halife yine, evet açtım der. Behlül Dane, peki secdeye gittiğinde savaşı kazandın ve savaşı kazanmış bir komutan edası ile işgal ettiğin ülkeye girdin mi, girmedin mi der. Halife yine, evet girdim der. Behlül Dane, ikinci rekata kalktığında o ülke padişahının kızı yanına geldi ve sen onu cariye olarak aldın mı, almadın mı diye sorar. Harun Reşit, aldım der. Behlül Dane, peki der, sen o kıza nikah kıydın mı, kıymadın mı? Harun Reşit, kıydım der. Harun Reşit dayanamaz sorar. İyi de bütün bunların bizim konumuzla ne alakası var? Behlül Dane şöyle der. Eh, bu durumda bize de gitmek düşer.